Niğde'yi etkisi altına alan sağanak yağış bazı bölgelerde taşkın ve sellere neden oldu. Vatandaşların zor anlar yaşadığı sel sonrasında Niğde merkezde metrekareye on nokta dört kilogram yağış düştüğü öğrenildi. Yağışların bugün ve yarın da devam edeceği belirtilirken yetkililer yaşanabilecek olumsuzluklara karşı vatandaşları tedbirli olmaları konusunda uyardı.
Ağaçlar tüm kırıldı. Abo, tarlamızın içine geliyor Şeref. Oo. Bir dakika. Bu bahardan belli görülmemiş sel.